Evet çocuklarım, şimdi üçüncü ve dördüncü soruyu daha iyi görebilmeniz için yeni bir sayfa açtım. Şimdi bu sayfada üçüncü ve dördüncü soruları çözebiliriz. Çizim modumuzu açalım. Evet, ne diyor bize? Emre'nin dört tane elli kuruşu varmış. Şimdi dört tane elli kuruş bir araya geldiği zaman kaç lirayı oluştururdu? iki lira. iki tane elli kuruş bir araya gelirse kaç lira olur? bir lira. dört tane elli kuruş bir araya gelirse iki lira olur. iki artı bir tane bir lira, bir, iki tane beş lira. iki tane beş lirayı toplarsak kaç lira olur? iki çarpı beş ya da beş artı beş diye düşünebiliriz bunu. on olur değil mi? iki artı bir eşittir üç. üç artı on eşittir on üç. on üç lira neymiş? Emre'nin toplam parası. Emre'nin parası. Şu anki parası on üç lira. Peki, bir de burada Emre'nin harcamış olduğu, e, almış olduğu ürünler var. Şimdi dört paket süt almış. Bakalım. dört paket süt aldıysa bir paket süt kaç liraydı? bir lira. O zaman dört tane bir lira harcamaz mı? Çünkü her bir paket için bir lira verecek. O zaman bunu dört çarpı bir, şöyle yapalım. dört çarpı bir eşittir dört lira. Bu süt, süt için harcadığı para. Ee, iki tane meyve suyu alacakmış. Bir meyve suyu kaç lira? Bir buçuk lira. Peki şöyle yapalım. İki tane alacağı için iki çarpı iki çarpı bir buçuk lira harcayacakmış. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz çocuklar? Biz henüz buçuklu çarpmaları öğrenmedik. O zaman bunu bu şekilde yapabiliriz mesela. O zaman bu demek oluyor ki iki tane bir buçuğu topla. Toplayalım bakalım. Biz bunu aslında saatlerde birazcık saatlerden hatırlayabiliriz. Bizim iki tane buçuğumuz toplandığı zaman kaç yapıyordu? Bir tam saat yapıyordu. Bu da tıpkı saatlerdeki gibi iki tane elli kuruş toplarsak, yani buçuğu toplarsak bir lira yapıyordu. Ama biz burayı bir lira yazamayacağımız için, çünkü burası kuruşu temsil ediyor. Virgülden sonrası her zaman kuruş, kuruş temsil eder. sıfır sıfır yazıyoruz. Elde var bir lira diyoruz. Bunlar çünkü bir lira etti. bir artı bir iki. Bir de elden vardı üç. Yani iki tane bir buçuk kaç lira edermiş çocuklar? iki tane bir buçuk üç lira edermiş. Devam edelim.
Ee, sütümü buldum, meyve suyumu buldum. İki tane, bir de iki tane gofret almış. İki tane gofret kaç lira eder? Bir tane gofret bir liraysa iki tane gofreti bulmam için benim iki ile biri çarpmam lazım. O da kaç yapar? iki lira yapar. Şimdi benim sayılarıma bakayım ben bir. Bir tane dört liram var. dört lira harcamış süt için. Ee, meyve suyu için üç lira harcamış. Gofret için iki lira harcamış. Toplamda kaç lira olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Harcadığı parayı. Harcanan parayı bulmak için şöyle yazabilirim. Harcanan para eşittir dört lira süte, üç lira meyve suyuna, iki lira, e, iki lira da gofrete. Toplamda kaç lira oldu çocuklar? beş, dört artı üç, yedi, yedi artı iki, dokuz. Demek ki kaç lira harcamış? dokuz lira harcamış. Peki benim Emre'nin kaç lirası kaldığını bulmam için, kalan parayı bulmam için ne yapmam lazım? Kalan para dediği zaman hemen ne yapıyorduk? İlk baştaki paradan, Emre'nin ilk baştaki parasından on üçten, şuraya yapalım. on üçten dokuzu çıkartıyorduk. on üçten dokuz çıkarsa kaç olur? dört. Yani cevabımız dörtmüş. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. iki gofret, bir kutu zeytinyağı, iki paket un, dört kutu meyve suyu alırsam ne kadar öderim? Şimdi aldığım her ürün için ne kadar para harcadığıma bakalım. iki gofret kaç lira yapar? iki çarpı birden iki tane bir, çünkü iki tane bir lira harcamışım, iki lira yapar. Bu gofret iki lira gofret diyelim. Karıştırmayalım. Bir kutu zeytinyağı bir tane alacağım için bir ile çarpabilirim mesela. bir çarpı yirmi yedi. Eğer bir neydi bizim? Etkisiz elemanımızdı çarpma işleminde hangi sayıyı bir ile çarparsak o sayının kendisini veriyordu bize. Yani yirmi yedi liraya zeytinyağı, Güzel. Peki ne demiş diğerinde? iki paket un demiş. iki paket un kaç lira yapar? Bakalım. iki çarpı iki tane yedi liralık un alıyor. iki kere yedi on dört. on dört liralık un aldık. Bir de ne diyor bize? dört kutu meyve suyu. Bir kutu meyve suyu kaç liraydı? bir buçuk liraydı. dört tane meyve suyu bulmam için ne yapmam lazım? dört çarpı bir buçuk demem lazım. Hemen çocuklar, dediğim gibi burada biz henüz buçuklu çarpmaları öğrenmediğimiz için bunları alt alta yazabilirsiniz. Tıpkı az evvelki gibi. bir lira elli kuruş, bir lira elli kuruş. Aslında bunu e, çarpma işlemini tabii ki çok kısa bir yöntemle yapabilirsiniz. Ancak çarpma işlemini virgüllü sayılarla yapmak birazcık daha ileri sınıfların konusu olduğu için toplarsak daha rahat bulabiliriz şimdilik. Şimdi burada iki tane elli kuruşum kaç lira yapar? bir lira. Bir, bir, bir tane daha iki tane elli kuruş var elimde. Burası da bir lira yaptı. Yani benim burada toplamda elli kuruşlardan oluşturduğum iki lira oldu. Ama ben buraya tam paraları yazamadığım için buraya sıfır sıfır yazacağım. Bulduğum o bir liraları elde olarak saklayacağım. bir artı bir kaçtı? iki. Bunu lira kısmına ekleyeceğim. bir artı bir iki, iki artı bir üç, üç artı bir dört, dört artı iki altı. Yani benim dört kutu meyve suyu için harcayacağım para kaç liraymış çocuklar? altı liraymış. Buraya yazalım hemen. altı lira meyve suyu. Peki bize son olarak ne soruyor çocuklar? Ne kadar öderim diye soruyor. E, ödenen parayı bulmam için toplam olarak, toplam diyorum. Toplam ödenen parayı bulmam için ne yapmam lazım? iki artı yirmi yedi artı on dört artı altıyı toplamam lazım. Toplayalım. iki artı yirmi yedi on dokuz, yirmi dokuz. yirmi dokuz artı on dört. İsterseniz bunu daha uzun şöyle yazarak bulursak sanki daha kolay olacak bizler için.
Bence bunları e, büyükten küçüğe yazarsak işimizi kolaylaştırırız. yirmi yedi en büyük, sonra on dört, sonra altı, sonra iki. Bu şekilde yazarsak daha kolay bulacağız. yedi artı dört, on bir, on bir artı altı, on yedi, on yedi artı iki, on dokuz. Elde var bir, dokuzun dokuzu yazdım. Birler basamağındaki elde var biri. Hemen elde kısmında yazdım. iki artı bir, üç, bir de elde dört. Toplamda ödediğim para kaç liraymış? kırk dokuz lira. Evet çocuklar, üçüncü ve dördüncü soruları da çözmüş olduk. Eğer aklınıza takılan bir kısım varsa her zaman sorabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hepinize kolay gelsin.